Bak birisi geride kaldığı için de olay şuraya geliyor. Zaten siz beş kişisiniz. Baskı evet. Çabuk yap, çabuk yap, baskı yeme, çabuk yap, baskı yeme. Baskı yeme, çabuk yap. Yeşil gir, yeşil gir. Yeşil. Erken taşı, erken taşı. Çek, yeşil çık baskıya, çık baskıya yeşil. Çabuk yap, kırmızı varsa tek, varsa tek, varsa tek. Evet, aferin. Taşıman lazım artık Ali. Yeşil çık baskıya, çık baskıya, çık baskıya. Aferin turuncu. Evet yeşil, topu alacak mısın? Kazandır. Kırmızı içeride. Çabuk oyna. Baskıyı yemeden topu taşı. İyi taşıman lazım artık. Turuncu içeride. İyi oldu. Aferin, hemen hemen baskıya hemen çık. Aferin. Baskı kırmızı. Eyvah eyvah, yeşil çık. Yeşil çık baskıya. Çık baskıya yeşil. Taşı, evet taşı. Taşı, çabuk yap. Çabuk yap. Kırmızı içeridesin. Kırmızı attım iyi. Kırmızı içeride. Son doksan saniye. Oyna, oyna, aferin. Baskıya çık. Haydi bir dakika, tempo düşecek sonrasında bir dakika. Çık baskıya kırmızı. Aferin Ali, biraz yap bakalım. Oyna, oyna, turuncu içeride.
Oyna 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 oyna. Aferin. Bravo kırmızı. Oyna. Hayır turuncu. elli saniye var. Baskıyı bırakma. Baskıyı bırakma. Baskı. Evet turuncu kazan artık. Aferin oyna. Çık baskıya yeşil. Çık haydi çık, daha çabuk yap. Kırmızı daha çabuk yap. Çabuk yap. Aferin. Erken yap. Aferin. Ezber pas oldu. Turuncu içeride. Oyunda. Evet, kaybettiğin yerde baskıyla kazanabilirsin. Oyna. Orada baskı, orada baskı. Aferin yeşil de hala. Yeşil attı. otuz saniye baskıyı tamamla. Almadan bitirmeyeceğim topu oyunu. Baskı. Yeşil içeride son top. Yeşil aldığında biter. Yeşil aldığında biter. Turuncu içeride. Evet kırmızı sende. Arkadaşlar baskı yemek istemiyorsak çabuk oynayalım. Top sizin takımdaysa ben size kontrol pas zorunluluğu koymadım. Çünkü futbolda bazı yerlerde mutlaka üç, dört, beş, altı defa değmen gerekiyor. Size bıraktım serbest ama siz en az topa değmeyle oynamaya çalışın. Her defada tek oynayabiliyorsan süper. Olmuyorsa kontrol pas. Ama en azını hedefleyelim ilk önce. Hazır. Baskı. Evet baskı. Yeşil çıktık baskı yeşil. Turuncu içeride. Baskı yeşil. Beraber baskı, beraber baskı. Evet turuncu haydi daha iyi baskı.
Aferin. Son bir dakika. Oyunda. Oyna hemen.
Bas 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 bas.
Baskı.
Bas. Evet baskı orada beyler.
Son üç dakika baskı. Oyunda. Oyunda hala. Yeşil baskıdasın. Çabuk yap. Bekle. Topla bekleyemezsin. Baskı yersin. Dört kişi kapatıyor alanları. Oyna. Çarpma sayılmaz.
Oyna oyna oyna.
Çarpma sayılmıyor.
Kim orada?
Oyna.
Kim hadi geçin.
Yeşil baskıda. Aynısı iki defa oldu. Fark etmediniz yani. Evet.
Orta cevap.
Tamam bitti o top. Topu ayağını tuttuğunda biter. Topu ayağını tutma. Tutma. Müsaitsen yap. Tutarsan kaybedeceksiniz. Tek. Oyna. Yap, yap, çabuk yap. Baskı, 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 baskı. Orada yap baskıyı, turuncu, orada yap baskıyı. Aferin turuncu, kaybettiğin yerde iyi baskı. Biraz daha hızlı oynadın, daha rahat olacak. Çabuk oyna, çabuk oyna, çabuk oyna. Çabuk çabuk yap. Yeşil baskıda.
Bravo Paşo.
Evet, aferin. Çabuk çabuk yap, alan değiş. Beyler hadi kişiyiz ya. Aferin turuncu.
Gel hadi hadi.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Çabuk yap, çabuk yap. Aferin turuncu, bravo.
Deniz orada bekliyor.
Evet, yeşil.
Gel gel. Taşan ters.
Taşan taşan taşan. Tutarsan kaybedeceksiniz. Kaç defa söyleyeceğim aynı şeyi.
Aldılar. Bunda bunda hocam.
Oyna. Kırmızı içeride. Çabuk oyna, çabuk oyna.
Devam et, devam et.
İçeri geç kırmızı. Aferin turuncu, bravo kırmızı. Bas. Bas. Yürü bakalım sahada. İçeride, burada, turuncu içeride.
Baskı baskı baskı. Bravo.
Oyna, oyna, oyna.
Geliyor hocam.
Oyna.
Devam et, devam et, devam et.
Oyna.
Son iki dakika.
Hocam havada
İçeride kırmızı. Kırmızı içeride. Baskıya çek. Artır baskıyı.
Allah be, o ne be?
Geçiş daha dar alan, dar alan, dar alandasınız. Öyle büyük kontroller yok. Oyna bakalım. Bas bas bas. Topu tutma, tutma, tutma erken. Tutma. Değişerek.
Gel bir daha.
Aferin turuncu. Tutma ayağında, çabuk yap, yer değiş. Yeşil içeride, top karşıda, yeşil içeride. doksan saniye son.
Gel bir daha. Devam et bize.
Devam et, devam et. Evet. Geçiş yapman lazım artık.
Bravo. Bravo Efe.
Aferin.
Bravo Eyüp.
Yeşil. Tamam, topu kaybediyordun, bari kazanmasını bil. Gel, gel. Topu kazanamıyoruz da sizinle. Baskı.
Hocam oğlum.
Turuncu geç. altmış saniye son.
Bas.
Oyna, oyna. Kırmızı geç, kırmızı geç. Evet baskı, aferin Taşan, aferin Taşan. Katıl baskıya. Yeşil hareketlilik göster. Yeşil aynı yerde bekliyorsunuz.
Gel.
Aferin. Aferin. Yeşil içeride. Son top yeşil aldığında biter yine. Bugün en çok yeşil çalıştı. Uyanık adamlar. Bilerek top kaybedip koşuyorlar.
Bravo.
Oyna.
Bravo beyler.
Kazan artık, kazan. Kazan. Son top kırmızı içeride. Kazan, kazan, kazan. Erken kazan.
Sağ sağ sağ. Bravo sana.
Oyna. Oyna. Yeşil sen kaybetme, yeşil sen kaybetme. Kaybetme sen. Aferin, devam et.
Hemen hemen hemen.
Çabuk oyna, çabuk oyna, çabuk oyna. Gereksiz kontrol yapmayın.
Eyüp be.
Bıraktı.
Bravo size.
Lan bari boş oldu mu?
Kalan topları kaleye yuvarlayın.
Hocam ben bir şey yapmamış gibi göründüm ama çok iş yaradım ama.